Üç büyük filozof sayın desem, hani ders kitaplarına bakılırsa bu Aristo, Platon, e, Sokrates niye aynı dönemde aynı yerden çıkmışlardır? Teknolojinin titanları denilen Steve Jobs, Bill Gates, Zuckerberg gibi adamlar niye aynı dönemde aynı yerden çıktılar? Rus romanının en büyük adamları Dostoyevski, Tolstoy gibi adamlar neden aynı dönemde aynı yerden çıktılar? yüz sene önce çıkmadı, yüz sene sonra çıkmadı mesela. Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran aynı dönemde aynı yakın bir alandan çıktılar. Hatta Nasrettin Hoca da dahil. Niye başka bir dönem değildi o dönem? Bu bize önemli bir anahtar kelime gösteriyor. Başarı ekosistemi. Ekosistem, yani başarı kültürünü okulunuzda, arkadaş grubunuzda, ailenizde, kankalarınızla, kariyer kankalığı, başarı buddy'si, böyle bir ekosistem, ilişki ekosistemi oluşturursanız o zaman her zaman irade gücü kullanmak zorunda kalmazsınız. Öbür türlü hep bir irade gücüne ihtiyacınız olacak. Hep, çünkü arkadaş sabote ediyor. Bir de iradenin zaten kısıtlı dedim ya irade. Hani rezerv, cep telefonu şarjı, şarjın bir kısmını da arkadaşa hayır demekle e, kullanacaksınız. Ve bundan kurtuluşunuz yok. Yani yarın fazla kilolardan kurtulma derdiniz olduğu zaman da aynı iradeye ihtiyacınız olacak. Üniversite adayı olduğunuzda da, ülkenin en zengin adamı olsan, en ünlü kadını olsan yine kurtulamayacaksın. Yani iradeden kurtuluş yok.